Mavi Vatan sularına girmeye çalışan bir gemiyi geri göndermiştik. Yunanistan ise bu durumu kabullenmemiş ve bizi yeni abilerine şikayet etmişti. Macron yine Türkiye'yi duyunca hemen koşa koşa karşımızdaki yerini almaya gitti. Amerika ve İngiltere'den yediği kazıktan sonra gel bir tane de biz saplayalım. Videoya geçmeden önce beğen butonuna basarsanız çok mutlu olurum. Bu benim için çok şey ifade edecektir. Şimdiden teşekkür ederim Derin Tanık ailesi. İyi ki varsınız. Yunan medyası Paris yönetiminin Yunanistan'a tam destek veren mesaj ilettiğini manşetten duyurdu. Atina'yı destekleyen diğer ülkelerse müttefikleri İsrail ve Mısır. İsrail ve Güney Kıbrıs'la birlikte kiraladıkları sismik araştırma gemisini Türk deniz sahasına gönderen Yunanistan'ı cesaretlendiren ülke bugün Yunan medyasının manşetlerinde. Katimerini gazetesi, Türk fırkateyni Oruç Reis tarafından Akdeniz'de önü kesilen Natural Geo araştırma gemisini Fransa'nın desteklediği manşet haberiyle duyurdu. Katimerini'ye göre Paris yönetimi son yirmi dört saat içinde Atina'ya destek mesajı gönderdi ve Girit adasının doğusunda devam eden keşif çalışmalarının arkasında durduğunu belirtti. Yunanistan'a destek mesajı gönderen diğer ülkelerse beklendiği gibi İsrail ve Mısır oldu. Mısır Dışişleri Bakanı Semih Şükrü, Yunan mevkidaşı Nikos Dendias'a bizzat mesajı iletti. Gazete, yakıt ikmali için Cuma günü Girit'e dönen sismik araştırma gemisinin bulunduğu noktada Yunan donanmasına ait savaş gemilerinin de beklediğini bildiriyor. Müttefiki Yunanistan'la Doğu Akdeniz'de birçok tatbikat gerçekleştiren Fransa, geçtiğimiz yıl Türkiye'ye gözdağı için Charles de Gaulle uçak gemisini bölgeye göndermişti. Yunanistan ise iki bin yirminin ilk günlerinde Fransa'dan altısı yeni on sekiz Rafale savaş uçağı satın aldı ve ilk jet geçtiğimiz aylarda Yunan ordusuna teslim edildi. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda kürsüye çıkan Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis ise geçen yıl yaşanan tedirginliğin tekrar edilmesini istemediklerini söyledi. Türkiye ile diyalog kanallarını her zaman açık tutmak istediğini belirten Mitsotakis, işbirliği arayışına devam etmek için hiçbir çabadan kaçınmayacağım ifadesini kullandı. Yunan Başbakan buna karşılık Türkiye'nin aldığı casus belli kararı nedeniyle ülkesinin bin dokuz yüz doksan beş yılından beri güç kullanma tehdidiyle karşı karşıya olduğunu ileri sürdü.
National Geo gemisinin durdurulması üzerine Türkiye'yi Avrupa Birliği'ne şikayet eden Yunanistan, New York'ta gerçekleşen olağanüstü buluşmada Avrupa Birliği bakanlarına bir harita sunmuştu. To Vima gazetesinin haberine göre Yunan Dışişleri Bakanı Dendias, New York'taki Birleşmiş Milletler Zirvesi'nde Avrupa Birliği'ndeki mevkidaşlarıyla olağanüstü bir görüşme gerçekleştirdi. Dendias, Türk savaş gemisi Oruç Reis'in Girit Adası'ndan yalnızca on mil yani on altı kilometre uzaklıkta olduğunu ileri sürdü ve fırkateynin yerini gösteren bir harita gösterdi. Geçen hafta Yunanistan'ın ilan ettiği Navtex'e anında karşılık veren Ankara, Girit Adası'nın doğusunda bulunan araştırma gemisini Oruç Reis fırkateyni ile durdurmuştu. Oruç Reis fırkateyni, Malta bayraklı araştırma gemisi National Geo'ya telsiz mesajıyla bölgeden ayrılması gerektiğini iletti. Aksi halde müdahale edileceğini aktardı. Fransa'dan kiralanan araştırma gemisi National Geo, bunun üzerine bölgeden ayrılıp Girit Adası'nın doğusundaki Kandiye'de bir limana demirledi. Atina yönetiminin National Geo için ilan ettiği Navtex'in süresi yarın doluyor. Malta bayraklı araştırma gemisinin sonraki durağı ise Güney Kıbrıs'ta İsrail arasındaki bölge olacak. Türkiye karşıtı üç ülke geminin çalışmalarını EastMed doğalgaz boru hattı projesinin parçası olarak gösteriyor. National Geo'nun bulunduğu konum, Libya ile yapılan deniz yetki alanları anlaşması gereğince Türk karasuları içinde. Atina ise Mısır'la vardığı anlaşma sonucu bölgede hak iddia ediyor. Doğu Akdeniz'de köşeye sıkışan Yunanistan'ın imdadına koşan Amerika, uçak gemisiyle çıkarma yaptığı Girit Adası'nda yeni bir üs kurmaya hazırlanıyor. Batı Trakya ve Ege Denizi'nde atılacak adımlarsa gündeme bomba gibi düştü. Washington ve Atina arasında görüşmelerin sürdüğünü aktaran Kathimerini gazetesi, Girit Adası'ndaki Suda üssüne yeni bir deniz üssünün inşa edileceğini özel haberiyle duyurdu. İnşa edilecek yeni deniz üssüyle Yunanistan'ın Doğu Akdeniz'de kalıcı olmayı hedeflediğini kaydeden Kathimerini'ye göre, Atina yönetimi devasa bir savaş gemisi filosunu söz konusu üsse konuşlandırmayı planlıyor. Kathimerini, Yunanistan'ın Ege Denizi'nin ortasındaki İskiri Adası ve Suda üssü arasında bir birleşme için Amerika tarafına yoğun şekilde baskı yaptığını da yazdı. Habere göre Atina yönetimi halihazırda Suda üssünde bulunan Amerikan birliklerinin Yunanistan'ın ortasındaki Larissa veya daha kuzeydeki Dede Ağaç'a yerleşmesini talep ediyor. Ancak Yunanistan'ın bir numaralı hedefi Amerikan güçlerinin Ege'nin tam ortasında yer alan İskiri Adası. Kathimerini, taraflar arasındaki müzakerelerin on dört Ekim'de sonuçlandığını bildiriyor. Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias'ın söz konusu günlerde Washington'a gitmesi beklenirken, ortak askeri işbirliği anlaşmasının beş yıllık bir dönemi kapsayacağı kaydediliyor.
Katimerini, Girit Adası'ndaki Suda üssüne Dışişleri Bakanı ve uçak gemisini gönderen Amerika'nın Yunanistan'da askeri varlığını kalıcı olarak arttırmaya hazırlandığını geçtiğimiz aylarda manşetten duyurmuştu. Habere göre Amerikan Savunma Bakanlığı Pentagon'un stratejik hedefinde kalıcı ve dönüşümlü askeri üslerin kurulması vardı. Halihazırda Girit'teki Suda üssünün yanı sıra kuzeydeki Dede Ağaç Limanı'nı kullanan Amerikan ordusu, Larissa ve Stefaniviko'daki hava üslerine de savaş uçaklarını indiriyor. Katimerini, Amerika'ya dört ayrı üs daha verileceğini ve Yunanistan Savunma Bakanlığı'nın Pentagon'a seçim yapması için yirmi iki seçenek sunacağını yazmıştı. Katimerini, Yunanistan'ın İsrail'den kiraladığı insansız hava araçlarıyla üs kurduğu Ege Denizi'nin ortasındaki İskiri Adası'nın Amerika'nın gözünü diktiği adreslerden biri olduğunu aktarmıştı. Girit Adası'ndaki Suda üssünde konuşlanan Amerikan Özel Kuvvetler askerleri için yedek üs olaraksa kuzeydeki Selanik yakınlarında bulunan Rentina öne çıkıyor. New Post yayın organı ise Amerika'nın Batı Trakya'daki Dede Ağaç'ta bir askeri üs için çok istekli olduğunu ve söz konusu hamlenin doğrudan Karadeniz'deki stratejik planın yansıması olduğunu yazdı. New Post'a göre Larissa'daki askeri üs Amerikan dronlarına ev sahipliği yapacak. Amerikan insansız hava araçları Yunan F on altıları ve NATO sistemleriyle de entegre hale getirilecek. Doğu Akdeniz'deki restleşmede açık şekilde Yunanistan'ın yanında saf tutan Amerika yeni bir hamleye hazırlanıyor. Geçtiğimiz yaz mevsiminden bu yana neredeyse her hafta Yunan ordusuyla tatbikat yapan Amerika, ayrıca dönemin Dışişleri Bakanı Mike Pompeo'yu Girit'teki Suda üssüne gönderdi. Atina Büyükelçisi Geoffrey Pyatt ise bulduğu her fırsatta Yunanistan'a desteğini gösterdi. Savaş uçaklarına binip gezdiği fotoğrafları sosyal medya hesaplarından paylaştı. Yunanistan iki bin yirmi bitmeden Amerika'dan resmi olarak F otuz beş jetleri istedi. Haziran iki bin yirmi bire gelindiğinde ise Amerikan Senatosu Dış İlişkiler Komitesi Başkanı tarafından sunulan bir tasarı Atina'yı sevinçten çılgına çevirdi. Bob Menendez ve Marco Rubio imzasını taşıyan tasarı, Washington ve Atina arasındaki askeri işbirliğini daha da arttırmayı hedefliyor. Pentagon'un Yunan ordusunun modernizesi için çabalarını artırması gerektiğini vurgulayan tasarı, Washington'ın donanma gemileri için devreye girmesini gündeme getiriyor. Tasarıdaki en dikkat çekici yer ise Türkiye için üretilen F otuz beş jetlerinin Yunanistan'a verilmesi oldu. Yunan medyası Amerika'dan Türkiye'ye sesli mesaj başlıklarıyla tasarıyı duyurdu. Türkiye karşıtı tasarıyı hazırlayan Senato Dış İlişkiler Komitesi Başkanı Menendez ayrıca Yunanistan, İsrail ve Güney Kıbrıs arasındaki işbirliğine Amerika'nın da katılmasını önerdi. Doğu Akdeniz krizinin tırmanmasıyla Amerika'nın arkasına gizlenen Yunanistan, Amerikan ordusuna ait savaş uçaklarını Türkiye sınırında uçurarak yeni bir skandala imza attı. Amerikan uçak gemileri ve savaş gemilerinin üssü haline gelen Girit'ten havalanan F on beş jetleri, Türkiye'nin silahlandırılmasını istediği Kos, Rodos ve Midilli gibi adaların üstünde uçtu. Yerel medya, Poseidon's Rage yirmi bir tatbikatı çerçevesinde gerçekleşen uçuşlarla Washington'ın Ankara'ya açık bir mesaj verdiğini ve Atina'nın yanında saf tuttuğunu yazdı.
Amerikan F on beş jetleri Yunanistan'a ait F on altılarla kanat kanata uçtu. Haberlerde tatbikat sırasında tüm Türk savaş uçaklarının Ege Denizi semalarında seyretmesinin engellendiği ileri sürüldü. Türkiye sınırına yakın konumdaki Ege adalarının üstünden alçak uçuşla geçen savaş uçaklarının sosyal medyada paylaşılan görüntüleri yerel medyada da kullanıldı. iki bin yirmi birin başından bu yana işbirliğini daha da arttıran Amerika ve Yunanistan orduları neredeyse her hafta bir tatbikat gerçekleştiriyor ve söz konusu tatbikatların bazıları NATO bünyesinde oluyor. U S S Dwight D. Eisenhower'ın başını çektiği yirmi iki savaş gemisi ve beş bin altı yüz askerden oluşan taarruz gücü Amerika tarafından Mart ayı başında Yunanistan'a destek için Doğu Akdeniz'e gönderildi. Mitsotakis, Suda üssüne Mart ayında demirleyen Amerikan uçak gemisi U S S Eisenhower'ı ziyaret etti. Mitsotakis'in yanında Savunma Bakanı Nikos Panayotopoulos, Genelkurmay Başkanı Konstantinos Floros ve Amerika'nın Yunanistan hayranı Atina Büyükelçisi Geoffrey Pyatt vardı. Ve böylece bu bilgiler eşliğinde bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.